Merhaba arkadaşlar. Bugün garip bir video ile birlikteyim. Yani hepsiburada üzerinden vermiş olduğum bir sipariş var. Şu anki ekranda da görmüş olduğum gibi sipariş alındı, hazırlandı. 16'sında da kargoya verildi diye hepsijet'e verilmiş. Arkadaşlar kargoyu ben, yani siparişi daha doğrusu pazar gecesi, yani pazartesi günü vermiştim. Adamlar hazırlıyor kargoyu. En erken şekilde de teslim etti. Gerçekten firmaya çok teşekkür ediyorum. Yani burada satıcıyla bir alakası yok. Kargo şirketinin saçmalığı ve gereksizliğinden ibaret. 16 anahtarı kargoya veriliyor. Hepsijet alınıyor. Ben Ankara'da yaşıyorum. Satıcı kargoyu Konya'dan veriyor. Konya ve Ankara arasında bu kadar uzun sürdürecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ondan sonra bir şey de olmadı, yani salı günü de olmadan hemen sisteme gecikme için üzgünüz. Geciken paketler genelde 2 iş günü içerisinde teslim ediliyor. Yaşanabilecek gecikme halinde müşteri hizmetlerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz yazıyor. Neyse dedim bugün bir günden bir şey olmaz. Salı geçti. Çarşambaya bakıyorum, yok yine aynı. Bu şekilde kargo takibe girdiğim zaman arkadaşlar gösteriyorum. Kargo takibine her gün giriyorum, bakıyorum. Transfer sürecine zaten 2 gün daha önce geldi. Hala transfer sürecinde bak. Şu anda bile bakıyorum hala transfer sürecinde. Herhangi bir oynama yok. Hiçbir şekilde değişen yok. Şurada da gösterdiğim satıcıya ben siparişimle ilgili bir şey sormuştum. O zaten şeyle alakası yok. Bu gecikmeyle alakası yok. Çünkü kargo şirketinin saçmalığı ve mallığı demek istiyorum artık. Yani gerçekten bu üslubu kullanacağım. Yani müşteri hizmetlerine kayıt oluşturuyoruz. İki tane kaydım var. Yazıyorum. Diyorum kargoya niye verilmedi? Daha doğrusu kargo niye gecikti bu kadar? Kargoda bir sorun var. Kaybettiniz mi? Ne yaptınız? Yani Konya'da Ankara arasında bir hafta gecikecek ne durum olabilir? Bak bugün cuma. Hafta bitti neredeyse. Ortasındayız yani. Günün ortasındayız. Yok arkadaş. Hala Ankara'ya şeyine gelemedi yani. Transfer sürecinde kaldı. Şubeye gelemedi yani. Neyse ne zamandı? Çarşamba günü mü ne yazdım? Perşembe günü pardon. Perşembe sabahtan yazmış olmam lazım. Perşembe'de aradılar beni. Hepsiburada'dan. Açtım. İşte bir tane hanımefendi çıktı. Diyor ki işte gecikme, daha doğrusu ben dedim ki gecikme var. Kargo kaç gündür, yani hafta bitecek, haftanın sonuna geliyoruz. Perşembe için konuşuyorum. Yani haftanın sonuna geliyoruz. Daha transfer sürecinde kargo ne zaman teslim edilecek? Anlamadım gitti. Ankara Konya arası dedim, bu kadar uzun süren bir şey değil ki dedim.
Ondan sonra kadın dedik işte sistemde güncellenmiş, hareket var. Ben de hareket var deyince girip bir daha bakmak istemedim. Transfer sürecinden şubeye geldi diye hareket oldu sandım. Tamam dedim, ne zaman teslim olur dedim. Cuma günü için konuşuyor. Cuma günü de elinizde kesinlikle olur dedi. Başka bir yardımcı olacağım bir konu var mı dedi. Yok dedim. Bugün de bitti. Cuma'ya geldik, yine yok. Yani Allah cezanızı versin sizin gibi kargo şirketin. Yani bak şeyi de göstermek isterdim de. Hatta onu da göstereyim. Ya bak hepsi burayı geçtim arkadaşlar. Hepsijet'i geçtim. Perşembe günü akşamında ben Trendyol üzerinden bir uygulama verdim. Sipariş verdim. Arabaya bez aldıydık. Bez yok diye. Yıkarken kurulamak için bezimiz yok diye sipariş verdik. Bak ne zaman verdiğini söyleyeyim. 18 Aralık'ta ben siparişini oluşturmuşum. 18 Aralık'ta siparişini oluşturmuşum. Hemen şimdi detaylarına da gireceğim. Biraz uzun oldu ama. Bakın. 18'inin akşamında ben sipariş veriyorum. 19'unda adamlar kargoyu veriyor İstanbul Avrupa yakasından. 2.45'te adamlar kargoyu alıyor. 4.20'de transfer merkezine getiriyor İstanbul'da Beylikdüzü şubesine. Saat 6.30'da 4.30'da yola çıkıyor. Sabah 6'da Ankara Kazan'a geliyor ayın 20'sinde, yani bugün. Gönderi saat 6.27'de tekrardan yola çıkıyor. Teslimat şubesine geliyor sabah 8'de. Taşıyıcı 9.55'te dağıtıma çıkıyor. 10.56'da teslim alıyorum. Yani bu kadar hızlı getiren. Bu arada bu da Trendyol Express, yani kendi Trendyol'un kendi kargosu. Hepsiburada'nınki de hepsi jet. Aradaki farkı siz görün yani. Yani gerçekten hepsi jet kadar saçma bir şey görmedim yani. Açıklama yapan yok. Biri arıyor diyor işte cuma günü kesinlikle teslim edilecek. Bir kere daha oluşturdum, kadın bana aynı şeyi yazıyor işte gecikme için özür dileriz. Kargo numarasından takip edebilirsiniz. Lan takip ediyorum zaten, hareket yok orada. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Gerçekten eğer ki siz de Hepsijet'ten böyle bir sorun yaşadıysanız ricam şu yorumlara belirtirsiniz, çok çok sevinirim. Yani gerçekten böyle bir rezillik ben görmedim. Yani bunu hem oyun kanalıma atacağım hem de ikinci kanalıma video olarak atacağım.